Part 2'den herkese merhaba. Pastanın montajını kuzenimin nişan yerine gittim. Orada yaptım. Çünkü evden götürmem sıkıntı olur diye düşündüm. En garantisi gidip orada birleştirmemdi. Ben de öyle yaptım. Pastada gördüğünüz gibi alt kısmını üstüne pipetler yerleştirdim. Pipetleri pastanın boyutunda kestim. İçine de daha da sağlam olması çöp şişler yerleştirdim.
açısından
Daha sonra da diğer pastayı üstüne koydum. Altı çökmemesi için bunu yaptım. Videoda satır görüyorsunuz. Pastayı yerleştirmemde yardımcı oldu bana. Çünkü pastanın altı çok ağırdı. Üstü de öyle. Sağlam bir şekilde koymama yardımcı oldu. Öyle diyeyim size. Pastamın böyle koyduğumda açılan yerleri, deforme olan yerleri vardı. Oraya da götürdüm kremamla birleştirme yaptım. Kapattım oralarını böyle güzelce. Ondan sonra sıvaması bitince pastamın üzerine kaskas şekerleri var. Onlardan böyle serpiştirdim. Daha sonrasında da videoda göreceksiniz, yuvarlak şekerler var. Yani şeker görünümünde. Onları ben kendim yaptım. Şeker hamurundan yaptım. Daha sonra da onları metalik gıda boyaları var böyle sedef, metalik sedef olarak. Onlara boyadım. Yani pasta inci görünümü yaptım. Bunların hazırları da var ama çok sert, böyle yiyince dişe sert geliyor, kırılacak gibi. O yüzden onu tecrübe ettim ve onu yapmak istemedim. Ben de kendim bu şekilde bir yöntem buldum. Böyle yaptım. Gayet de güzel oldu. Pastamı işte cipso çiçekler var. Onlarla süsledim. En üstüne de gül taktım. Ya maket gül var. Çiçek aldım. Ondan taktım. En üstüne de işte plex yerleştirdim. Yani spontane gelişecek şekilde tasarımımı yaptım. Ondan sonra da aralarına böyle altın gıda boyası var. Onlardan serpiştirdim. Yanlarına, kenarlarına geçtim. Yani bu şekilde böyle yaptım. İlk deneyimim oldu. Tabii hatalarım var, gözüküyordur. Yani ben elimden geldiğince yaptım. Burada görüyorsunuz kuzenimin mutluluğunu pastasıyla. Bu kadar, teşekkür ederim.